Evet, işini bitirdi, şimdi geldi.
Sise Jok Severum.
<laughs> Okay, thank you very much.
Akon.
<laughs>
Welcome to Cambodia.
O kadar darlıyorlar ki bu tuktukçular. Bir de şey yapıyor. Hello. Gördünüz mü? <laughs> Bakın klasik şeyleri. Hello. Bak çarpıyordu ya. Gerçekten çarpıyordu. Gördünüz yani. Burada gençler futbol oynuyor. Bakalım Kamboçyalı bir futbolcu transfer ederiz belki ha. Bakalım Kamboçya'da futbol nasıl? Bak şunda futbolcu saçı var. Aa, güzel paslaşma. Kaleci kurtardı. Kalecimiz biraz tombik ama güzel. Şöyle kalecinin gözünden biraz seyredelim maçı. Güzel pas. Hop, gol oldu. <laughs> Abi kaleci bu götle zaten kıpırdayamaz. Şimdi bunlar mübarek adam. Beraber geçelim. Bunlara bir şey olmaz. Bunlara saygı gösteriyorlar mı? Bakayım, merak ettim. Hiç vallahi hiç. Ulan koskoca şey geçiyor ya. Bak bak nasıl geliyor, bak bak. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Phuket'ten sonra biraz dinlendik. Phuket çok yordu ya. Git gel yol gerçekten. Benim de motosikletle yaptığım en uzun yoldu şimdiye kadar. O yüzden beni ekstra yordu. Şimdi artık farklı bir ülkeye gitmeye karar verdim. Tayland'da ilerleyen zamanlarda gitmediğim yerleri var. Oralara gideceğim. Ama vakit yetmiyor arkadaşlar. Büyük ülke. Vizem de bitti. 2 aylık vize veriyorlar biliyorsunuz. Ben bir ay kapıda almıştım. Bir ayda uzattım. Şimdi komşu ülke Kamboçya'ya gidiyorum. 1 saat falan var uçağın kalkmasına. Ben de beklemedeyim. Buraya erken gelmeyin arkadaşlar. Buranın açık alanı yok. Ve havalandırması da iyi çalışmıyor. Artı çok kalabalık. Ben darlandım yani. Öyle bir yere oturdum ben de. Vakit geçmesini bekliyorum. Bu arada arkadaşlar önce check-in yaptırdım. Check-in yaptırırken baktılar Kamboçya'ya gidiyorum. Türkler Kamboçya'ya girebilir mi? Ona baktılar. Kapıda bir ay vize var. O şekilde bileti kestiler. Sonra pasaport kontrol noktasına gidiyorsunuz, checkpoint'e. Orada polis bakıyor vizeniz bitmiş mi bitmemiş mi? Nedir durumunuz? Parmak izi veriyorsunuz ve geçiyorsunuz. Biletinizi daha sonra kare kodunu okutuyorsunuz ve alana giriyorsunuz. Sistem bu. Daha sonra da uçağınız hangi kapıdan kalkacaksa ona bakıyorsunuz ve buluyorsunuz. Benimki F5'te en sondaydı. 10 dakika yürüdüm. Bakalım Kamboçya nasıl? Kazasız belasız bir Kamboçya'ya varalım da devam ederiz. Ve evet arkadaşlar, Kamboçya'dayım. İşte geleli 2 gün falan oldu. Otele yerleşme vesaire falan. Bir de buraları birazcık çözmem gerekiyordu. 2 günün sonunda dedim şöyle bir gezinti yapalım sokaklarında. Bir Kamboçya'yı görelim. Bilgi sahibi olmadan gezince, yani etrafı görmeden gezince biraz saçma oluyor. Anlatacak bir şey de bulamıyorsun. O yüzden ilk başta bir ufak bir gözlem yapıp Sokağa çıkmak daha mantıklı geliyor bana. Geleli 2 gün oldu. Burada hava çok sıcak. Yani Tayland gibi, hatta Tayland'dan daha bunaltıcı. Çok fazla terletiyor. Doğal olarak 2 günde getirdiğim tişörtlerin yarısını değiştirdim ve onları gidip alacağım şimdi. Zaten yürüme mesafesinde, çok uzak değil. Hem de böylece sokaklarını da görmüş olacağız. İlk başta 1-2 günlük bir otel bulmuştum. Biraz daha ucuz yollu. Ben ilk geldiğim zamanlar bir otele öyle bir hafta rezervasyon yapmıyorum. Hep böyle 2 günlük. Çünkü memnun kalmayabilirsin. Sonuçta oteli bilmiyorsun. İşte fotoğraflarına bakıyorsun vesaire. Yine bir tane otelde kaldım o sürede 2 günlük. O otelde fena değildi ama aynı fiyata daha iyisini buldum. Hem merkezdeyim. Şimdi onu da görmüş olacağız. Bu otelin bir de güzel tarafı altında restoranı var. Şimdi onu da göreceksiniz. O zaman dışarı çıkalım, hem de dışarıyı görelim. Elektriği keselim. Zaten biliyorsunuz kartla çalışıyor oteller. Evet, asansöre bindik. Bu taraftan biniyorsun, bu taraftan iniyorsun. Şimdi buradan ineceğiz. Burası aslında gece hayatına uygun yerler. Arkadaşlar burada o kadar çok tuk tuk var ki. Hindistan gibi aynı. Bakın görüyorsunuz. Bu gördüğünüz sokaklar iyi sokaklar yani. Zaten etrafta barlar falan var. Tabii şu an öğlen saatleri olduğu için kapalı. Burada trafik Türkiye'deki gibi sağdan akıyor. Ama kağıt üzerinde sağdan akıyor. Ben buraya motosikletle gelecektim. Biliyorsunuz motosikletle geziyorum ben her yere ama motosikleti Tayland'dan çıkarırken bütün belgelerimi hazırladım. Ama Kamboçya'ya motosiklet veya bir taşıt alırken Kamboçya biraz sorun çıkarıyormuş. Bazı forumlarda onu okudum. Tayland'daki polislere falan sordum. Oradan da çok net bir cevap alamadığım için risk almadım. Uçakla geldim. Bunlar nasıl kaza yapmıyor ben anlamıyorum. Şurada aslında birazcık çeksem bakın şuradaki saçmalığa. Herkes dalıyor bakın. Kafasına göre. Bir de yayalara da hiç saygı yok. Sıfır. Yani araçlara da saygı yok da yayalara da yok. 7-Eleven var. Klasik. Karşıdan karşıya geçerken o kadar tedirgin geçiyorum ki. Çünkü çok fazla motor ve tuk-tuk var. Yolun sağından yürümeyeceğim. Çünkü arkadan geleni görmüyorum. Soluna geçmekte fayda var. Şimdi ben çamaşırları verdiğim yere doğru gidiyorum. Çok uzak değil. Yürüyerek bir 5 dakika 6 dakika ama burada da yani sıcaktan yürünmüyor. O yüzden zaten motosiklet yoktu altımızda. Tuktuğa da sürekli para veremem yani. Az bir mesafe gitsen 2 dolar. Birazcık uzun bir mesafe gitsen 3 dolar, 4 dolar. Öyle öyle bir sürü para harcıyorsun. Hiç gerek yok. Mecbur kalmadığım sürece binmedim. Ama bu sefer ne oluyor? Terliyorsun doğal olarak. Üstün başın leş gibi oluyor. Benim gibi 2 günde çamaşırlarını yıkatmaya veriyorsun. Ne kadar çok tuk-tuk var görüyorsunuz. Bir de buranın gece hayatını da görün. Bir de çok enteresan bir şey. O kadar darlıyorlar ki bu tuk-tukçular. Şimdi turist olduğumuz belli olduğu için Restoranda oturuyorum. Yemek yiyorum yani. Önümde şey var. Yemek, neyse, çay, çorba. Her hareketimde adam beni kalkacağım zannediyor. O da kalkıyor. Hani kaçırmayacak ya müşteriyi. Ya en sonunda gittim adama dedim ki bak dedim ben dedim yemek yiyorum ya. Sen dedim benim karşımda dedim yani durma. Ya rahatsız ediyor çünkü yani. Bir de şey yapıyor. Hello. Gördünüz mü? <laughs> Bakın klasik şeyleri. Hello. Çünkü arkadaşlar çok fakir ülke burası. Yani 200 dolar gibi bir kazançları var. Gece hayatını da çekeceğiz buralarda. Oradaki kazançları anlatacağım. Burası Phnom Penh, başkent. Güzel bir yer aslında. Riverside. Nehir var burada. Çok büyük bir nehir. Orayı da göstereceğim. Ama orası için biraz akşamın olmasını bekliyorum. Şimdi bakın. Hani herkes kafasına göre dalıyor. Karşıdan karşıya falan geçmek biraz tehlikeli. Çünkü yol vermiyorlar bir kere. Yol vermedikleri için de kendin dalacaksın. Daha ben yol veren görmedim. Yolun solundan yürüyünce rahat. Karşıdan geleni görebiliyorum. Öteki türlü tedirgin oluyorum ya. Sürekli soluma bakıyorum. Burada 5 yaşında çocuk motosiklet kullanıyor. Kontrolünü kaybeder, bir şey olur. Hiç gerek yok. Şimdi bir sorun var. Ben acaba çamaşırları nereye vermiştim? Buraya mı vermiştim? Hah, buraya vermiştim. Evet, çamaşırları aldık. Thank you very much. Have a good day. Keşke bu poşeti böyle vermeseydi ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle elimizde lahmacun paketi gibi götüreceğiz. Keşke ben de çantamı alsaydım da işte aklıma gelmedi. Belki bir adam gibi poşete koyar diye düşündüm. İşte Kamboçya böyle yani. Çok da fazla bir şey beklememek lazım. Bak çarpıyordu ya. Gerçekten çarpıyordu. Gördünüz yani. Ben burada motosiklet kiralayacaktım. Vazgeçtim. Zaten vazgeçmem isabetli olmuş. Motosiklet kiralayan yer yok ki. Hiçbir turist zaten kullanmıyor. Çünkü çok riskli. Kendi vatandaşları alışmış da biz böyle ortamda araç kullanmaya alışkın değiliz. %100 kaza yaparız. Bakın ne kadar yürüdüm. Topu topu 5 dakika yürüdüm. Su içindeyim. O yüzden burada gündüz dışarı çıkmayın. Sakın öyle bir hata yapmayın yani. Bu arada Kamboçya'nın insanları gerçekten çok eğlenceli. Yani çok güler yüzlü, pozitif. Biraz turist olduğumuz için yani memnun etmeye çalışıyorlar. Para kazanmak istiyorlar. Onlara da hak veriyorum. Ona göre biraz daha iyi davrandıklarını düşünüyorum. Bu benim bulunduğum yerde de güvenlikle ilgili bir sıkıntı görmedim. Kafalarda Kamboçya tehlikeli bir yer diye düşünülür hep. Ha, tehlikeli olan yerleri mutlaka var buranın. Ama bu Riverside'da, Phnom Penh Riverside'ın bu merkez yerinde burası aşırı turistik. Bir sürü yaşlı Avrupalı var burada yaşayan. Doğal olarak burada öyle bir tehlike ben görmedim arkadaşlar bu 2 günlük süreçte. Bu bölge güzel. Buraya tatile gelmeyi düşünüyorsanız bence buraya gelin. Buradan da çok fazla ayrılmayın derim. Şimdi ben az önce farklı bir yoldan geldim.
Aslında gece hayatının tam olarak olduğu cadde burası. Ya gece hayatı dediğime bakmayın yani öyle Pattaya gibi değil yani. Ama burada da güzel bir iki tane club varmış. Oraya da gidersem bakacağım. Buralar böyle sağlı sollu zaten hep pub, işte klasik kadınların erkekleri bir şekilde ikna edip getirme yeri. Zaten Kamboçya'ya eskisi gibi çok turist gelmiyormuş. Açıkçası Covid'den sonra burası ekonomik olarak sıkıntıya düşmüş arkadaşlar. Kendine yeni yeni toparlıyor diyorlar. Böyle açık hava kuaförleri var. Kadın kuaförleri açık havada. Şimdi ben kaldığım otele geri geldim. Bu çamaşırları koyacağım. Sonra akşam üzeri serinlikte Riverside'a gideceğiz. Bakın burada ATM bile var yani. Bu kısmı böyle yaptım. Ufak çaplı bir gezinti. Çamaşırları alma gezintisi. Klasik Asya'da yolda yürüme etkinliği de <laughs> burada sona erdi. Leş gibi olduk yine ve yine duş zamanı. Akşam üzeri serinlikte hava tam kararmadan nehir kenarına da gideceğim. Orayı da size göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi nehir kenarına gidebiliriz. Sıcaklık azaldı. Hafif akşam oldu. Burada size bir şeyler söylemek isteyen bir arkadaşımız var. Ben de kameraları falan görünce soru sordu. Dedi işte ne yapıyorsun falan. Ben de işte söyledim, YouTube için video çekiyorum. Beni de çok sevdi herhalde. Bu arada kaldığım otelin restoranı burası. Bakalım ne demek istiyormuş. Şimdi bir çağırayım onu da soralım. Şimdi biraz işi var da o işini halletsin söyleyecek size. Çok sevimli bir arkadaşımız. Dedim çağırayım. Tabii akşam üzeri şimdi akşam yemeği falan yiyecekler. Onu bekliyorum. Çalışkan da bir arkadaşımız çalışıyor. Evet, işini bitirdi, şimdi geldi.
Sing Joke Severum.
<laughs> Okay, thank you very much.
Akon.
<laughs>
Welcome to Cambodia.
Thank you, thank you. Kız yoğundu, çok da meşgul etmedim. Şimdi patronları falan tepesinde. Neyse, selamını söyledi kız arada da. Zaten arkadaşlar bakın, nehir kenarı dediğim yer Riverside zaten burası. Çok yakın. Benim kaldığım otelden çıktım. Bu arada kaldığım otelin ismi Ostro. Buraya gelirseniz altında da restoranı var, çok güzel. Fiyat olarak da şöyle söyleyeyim size. 7 günlüğüne, şu an için böyle tabii değişebilir ilerleyen zamanlarda. 7 günlüğüne 180 dolar falan ödedim ben. Yani gayet uygun. Bu kadar merkezi bir yerde güzel bir otel. Gayet uygun. Ve evet arkadaşlar, burası Riverside. Turlar falan da oluyor bu nehirde. Şurada hatta kalkıyor galiba. Burası nehirin kenarında bir park, yürüme alanı. Yani hiç Kamboçya gibi değil burası. Güzel böyle bir gelişmiş modern şehir gibi. Ama tabii şöyle kayıkları gördüğümüz zaman Kamboçya olduğunu anlıyoruz.
Burada merdivenler var. Buradan aşağı iniliyor da yani batar mıyız çıkar mıyız orasını bilmiyorum. Burası eski bir Fransız sömürgesi arkadaşlar. Kamboçya. Yani bu Phnom Penh başkenti Fransız sömürgesinden dolayı Asya'nın incisi olarak da üne kavuşmuş. Burası çok büyük bir nehir. Mekong Nehri diye geçiyor. Bu karşı taraflarda da birçok Fransız restoranı ve kafeteryaları var. Ya burada cins güvercinler var ha. Lan Türkiye'de bunlara dünya para veriyorlar. Bakın şimdi. Şu beyaz güvercine bakar mısınız? Kesin bu Türkiye'de çok para ediyordur. Şu an mesela sıcaklık gitti ya, park falan kalabalık. Çoluk çocuk, aileler falan da geliyor. Ama nehir çok güzel. Akşam daha güzel oluyor. Bakın bu nehirde turlar düzenleniyor. İstanbul'daki Boğaz turları var ya, o tarz tekneler, hatta yani o tarz bile değil yani. Daha ilkel diyelim. Ama yemek falan yeniyor galiba. Masa sandalyeler falan var. Bakın arkadaşlar işte böyle katılabilirsiniz. Bu arada ben tuktukçuların neden bu kadar ısrar ettiğini bugün anladım. Bir tanesiyle konuştum. Ben sana söylüyorum istemiyorum diye. Sen neden hala şey yapıyorsun, ısrar ediyorsun? Bunlar bu turlarla anlaşmalı muhtemelen. Buraya falan yönlendirmeye çalışıyor. Burada diyor çok güzel bir tapınak var diyor. Orasıdır, burasıdır, şurası çok güzel diyor, burası çok güzel diyor. Seni işte gezdirmeye çalışıyor. O yüzden bu kadar ısrar ediyormuş. Ben de diyorum adamı istemiyorum arkadaş, yani bu ısrar niye? Onu düşünemedik. Muhtemelen bu turlarla da anlaşmalıdır onlar. Atıyorum seni bir tane tura getiriyordur. Ona göre komisyonunu alıyordur. Genelde bu tip ülkelerde bu işler çok oluyor. Burada yaşayan Avrupalılar bunlar. Zaten tiplerden biri Fransız. Dediğim gibi burası eski bir Fransız sömürgesi arkadaşlar. Bu arada krallıkla yönetiliyor Kamboçya. Kamboçya Krallığı diye geçiyor. Vizesini de var ya öyle bir bastılar ki arkadaş. 2 sayfa harcadı ya pasaportta. Yani küçümsemek istemiyorum Kamboçya'yı ama en azından tek sayfa harcasaydı iyi olurdu. Burada gençler futbol oynuyor. Bakalım Kamboçyalı bir futbolcu transfer ederiz belki ha. Bakalım Kamboçya'da futbol nasıl? O çocuk yetenekliye benziyor. Kaleci <laughs> kaleci. Kaleci kilolu biraz, uçması zor ama kaçarlık oynuyor abi bunlar, ben çözemedim ya. Bak şunda futbolcu saçı var. Aa, güzel paslaşma, kaleci kurtardı. Gol mü? Hadi be. Gol olmadı. Arkadaşlar imkansızlıklar has safhada. Kale direğini terliklerden yapmışlar. Kalecimiz biraz tombik ama güzel. Şöyle kalecinin gözünden biraz seyredelim maçı.
Güzel pas. Hop, gol oldu. <laughs> Abi kaleci bu götle zaten kıpırdayamaz. Futbol maçımızı da seyrettikten sonra nehir kenarındaki yürüyüşümüze devam ederiz. Buradan işte merdivenlerden iniyorsunuz. Karşıda tekne var. Tekneye biniyorsunuz ve gezmeye gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu Phnom Penh'in Riverside dediğimiz yeri. Burası gerçekten Avrupa'yı bir havada. Ama içlerini hiç görmeyin. Zaten de gitmeyin yani. Hani çok merak edip iç tarafları da göreyim falan diyorsanız arkadaşlar gerçekten hiç merak edip gitmeyin yani. Hiçbir şey yok. Ancak gürültü patırtı, saçma sapan bir trafik. Zaten burası Kamboçya'nın en iyi yerlerinden bir tanesi arkadaşlar. Mesela şuraya da çok güzel bir ışıklandırma yapmışlar caddede. Burası da böyle çok hoşuma gitti. Gayet güzel. Böyle caddenin belli bir bölümünde bu ışıklar devam ediyor. İşte bakın bu karşı tarafta bahsettiğim bazı Fransız butik kafeteryalar, işte restoranlar var. Bazı Arap ve Hindistan restoranları da var. Burası çok büyük bir nehir arkadaşlar. Ve burası bayağı bir yürüme yolu. Burada canınız sıkılmaz. Mesela burada büyük bir restoran pub var. Yalnız şu an hava gerçekten çok güzel. Gündüz çok sıcak arkadaşlar. Yani öyle böyle değil ya. Tayland'dan beter burası. Mesela bakın o kadar yürüdüm. Çok hafif terledim. Gayet normal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok büyük bir nehir burası. Böyle akşam burada yürüyüşe çıkarsın. Kamboçyalılar öyle soğuk insanlar değil. Gayet sıcakkanlı. Tabii burada para çok önemli. Burada size biraz para gözüyle bakıyorlar. Çünkü çok fakir arkadaşlar burası. Daha önce de söyledim yani aylık kazançlar 200 dolar civarında falan. Ama insanları çok böyle pozitif, mutlu yani. Böyle incik boncuk falan satanlar var. İşte içecek, yiyecek. Tam işte deniz kenarı, nehir kenarı ortamı. Şurada çok büyük bir tapınak var. Şu ortada piknik falan yapıyorlar. Abartmıyorum yani. Yani piknik mi yapıyorlar artık? Bakacağım şimdi ona. Piknik de yapıyor olabilirler, oturuyor da olabilirler. Şu yaya geçidinden bir karşıya geçeyim. Yeni bir karşıdan karşıya geçme seremonisinde. Aa, boşluk yakaladım. Bak ben buradan karşıya geçerim. İnanılmaz bir boşluk buldum. Yani böyle offside'dan son anda yırtan santraforu gibi bir boşluk buldum. Piknik yapmıyorlar da oturuyorlar. Dinleniyorlar yani. Bir şeyler yemek içmek yasak olabilir tabii de. İçecek falan içiyorlar da bir şeyler yemiyorlar. Muhtemelen çöp falan olacağı için yasak. Tayland'daki tapınakla buradaki tapınak şekli aynı değil. Şimdi Tayland'da Buda heykelleri var. Burası da Budist ama öyle Buda heykelleri falan yok. Bunlar böyle klasik tapınaktaki din görevlileri. Burası zaten trafiğe kapalı bir alan. Gördüğünüz gibi.
İleride de engeller var zaten. Araçlar girmiyor buraya. Böyle bir yapıt. Bayağı büyük. Buranın içine de girmek lazım ya. Acaba giriliyor mu? Belki bu saatte kapalı olabilir. Gündüz gelmek lazım. Evet, şu an çünkü kapıları falan kapalı. Gündüz gelinebilir. Güzel, şöyle tapınağa karşı yürüyelim biraz. Fotoğraf falan da çekiliyorlar burada. Nehir kenarından biraz içeriye girince sıcaklık oldu. Hava da zaten kararıyor. Riverside'ın nasıl bir ortam olduğunu gösterdim. Şu an saat akşam üzeri 6. İşte hava kararmak üzere. 6'yı çeyrek geçiyor galiba. Zaten bir 15-20 dakika sonra hava kararacak. Yine aynı burası da Tayland'da olduğu gibi kralın fotoğrafları, kralın annesi, babası, ailesi. Hepsinin fotoğrafları var. Belki babasıdır. Bakın nehir kenarına gelince nasıl esti ya. Evet. Siz siz olun, nehir kenarından yürüyün. Burada dindar dayılarla birlikte karşıya geçeceğiz. Şimdi bunlar mübarek adam. Beraber geçelim. Bunlara bir şey olmaz. Bunlara saygı gösteriyorlar mı? Bakayım, merak ettim. Bunlarla birlikte geçiyorum bak. Hiç vallahi hiç. Ulan koskoca şey geçiyor ya. Bak bak nasıl geliyor, bak bak. Din adamına bile saygı yok arkadaş. <laughs> Evet, o geldiğim yeri geri dönüyorum. Nehir seyrede seyrede gidelim yani, değil mi? Araba, cadde göstermeye gerek yok. Nehir manzarası eşliğinde görelim. Bakın burada yemeklerini falan da yiyorlar. Ya burada güzel oturup böyle bir şeyler içersiniz arkadaşlar. Yani gayet güzel, manzara keyifli. Gece olunca biraz karanlık oluyor ama yine hava olarak serin olur. Bu az önce ışıklı geçtiğimiz yer. Phnom Penh'e geldiğiniz zaman Riverside'a çok da buradan ayrılmazsınız gibi geliyor arkadaşlar. Çünkü burada yeterince yer var. Ha, nehrin karşı taraflarına falan geçmek istersiniz. Zaten oralara tuk tukla gidersiniz. Yani verirsiniz 4 dolar 5 dolar. Ama burada bence bir tuk tuğa bineceksiniz ya. Çünkü bakın tecrübe ettiğim için söylüyorum. Grab diye bir uygulama var bu Asya kıtasında. Onu yükleyin. Yani normal bir tuk-tukçu çağırdığınız zaman sizden 4 dolar alır, 5 dolar alır. Grab'den çağırıp bindiğiniz zaman orada çünkü fiyat yazdığı için 2 dolar alır. Yani bakın bu çok önemli. Çünkü günde 4-5 kere bindiğini varsayarsan günde 10 dolar kar edersin. Bence iyi para. Özellikle bu zamanda iyi para. Şurada da bir etkinlik var da bakayım, çok merak ettim. Ora neymiş? Ha, eğleniyorlar, müzik falan. Çoluk çocuk. Ha, Avrupalılar falan da var oralarda.
Zaten burada karaoke falan çok seviliyor. Evlerinde şey var, böyle bir müzik sistemi, işte mikrofonlar falan, karaoke falan yapıyorlar. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Aynı zamanda yeni bir duş almanın da zamana geliyoruz. Çünkü yürüdük. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.